Her gün sokakta gördüğün o sessiz kedi. Belki sana sıradan bir hayvan gibi geliyor. Ama o küçük adımlar, farkında olmadan dünyayı dengede tutuyor. Kediler, binlerce yıldır insanla yan yana yaşayan gizli kahramanlar. Peki ya bir sabah uyansak ve artık hiçbir yerde bir kedi olmasa? Ne değişirdi? Dünya nasıl olurdu? Hadi gel, birlikte hayal edelim. İlk günlerde kimse bir şey fark etmezdi. Belki birkaç gün sonra, şehirlerdeki çöpler biraz daha karışık görünmeye başlardı. Derken bir gece, çöplerin arasından bir fare çıkar. Sonra bir tane daha ve sonra yüzlercesi. Çünkü kediler yok olunca, en büyük düşmanları ortadan kalkar. Bir kedi yılda ortalama bin fare yakalar. Sadece bir kedinin küçük dünyası değil, bir şehrin sağlığı için de büyük bir sayıdır. Kediler ortadan kalkınca, birkaç hafta içinde milyonlarca fare çoğalır. Yiyecek stokları hızla tükenir, çöpler artar. Tarlalarda ürünler kemirilir, gıda zinciri bozulur. Bir şehirde farelerin çoğalması sadece gıda kaybı değil, bir felaket zincirinin başlangıcıdır. Tarih bize bunun ne anlama geldiğini gösterdi. Orta Çağ'da Avrupa'yı kasıp kavuran kara veba, farelerin taşıdığı pirelerle yayıldı. Milyonlarca insan hayatını kaybetti. Şehirler sessiz mezarlıklara döndü. Ve o dönemde kediler uğursuz sayılıp öldürülmüştü. Yani insan kendi koruyucusunu yok etmişti. Bugün aynı hata tekrarlansaydı, sonuç yine felaket olurdu. Kediler sadece farelerle savaşmaz. Onlar, doğanın küçük denge unsurlarıdır. Küçük kemirgenleri, böcekleri, sürüngenleri avlayarak doğal bir denge sağlarlar. Bu denge bozulduğunda, ekosistem domino taşı gibi yıkılmaya başlar. Fareler artar, tohumlar azalır, bitkiler çoğalamaz. Sonra kuşlar göç eder, böcekler çoğalır, hastalıklar yayılır. Bir türün yokluğu tüm zinciri sarsar. Antik Mısırlılar bunu anlamıştı. Onlar kedilere tapmıyordu aslında, sadece saygı duyuyordu. Çünkü kediler tarlalarını farelerden koruyor, hastalıkları azaltıyordu. Yani bir anlamda, insanlık tarihini şekillendiren sessiz ortaklardı. Bugün evlerimizde, kucağımızda mırlayan o kedi.
Binlerce yıllık bir dostluğun simgesi. Modern şehirlerde bile kediler, fark etmediğimiz bir görev üstleniyor. Metro tünellerinde, depolarda, limanlarda. Onlar hala fareleri kontrol altında tutuyor. Birçok ülkede kediler doğal haşere kontrol ekibi olarak görülüyor. Yani sen uyurken bir kedi şehirde çalışıyor olabilir. Kediler sadece doğayı değil, insan ruhunu da dengede tutar. Bir kediye baktığında aslında doğanın zekasına, sessiz bir bilgelik haline bakarsın. Onlar olmasa, dünya hem fiziksel hem ruhsal olarak eksik kalırdı. Sessiz ama hayati. Uzak ama dost. Kediler olmasa, dünya çok daha yalnız bir yer olurdu. Küçük bir canlı, koca bir dünyayı koruyabilir. Kediler, sessizce dengeyi sağlar. Peki sence, başka hangi hayvan olmasa dünya değişirdi? Yorumlara yaz, belki bir sonraki videoda onu konuşuruz.